Arkadaşlar yepyeni bir maske ile karşınızdayım. Bir önceki maskemizde yumurta akı ile botoks etkisi olacak şekilde bir maske hazırlamıştık. Ve şimdi arkadaşlar cildimizi besleyecek, cildimizin hem gençleştirecek hem kırışıklığı azaltacak ve cildinizdeki gözeneklerin küçülmesine, yani cildinize yepyeni bir hayat verecek bir maske ile karşınızdayım. Yani bu maskenin birden fazla faydası var. Çünkü zaten yumurtanın faydaları saymakla bitmiyor. Yumurta sarısını şu şekilde tabağıma aldım. Evet, kokan bir maske ama e, hiç bilmediğimiz kremleri yüzümüze sürmektense, e, içerisinde ne olduğunu bilmediğimiz kremleri cildimize sürmektense bu şekilde biraz kokusuna katlanarak bu maskeyi yapmanızı kesinlikle öneriyorum. Kokuyu bir nebze azaltacak limon sıkacağım şimdi. İçerisine bir çay kaşığına yakın e, limon sıkabilirsiniz. Ben şöyle göz kararı üç dört damla ya da işte yedi sekiz damla olacak şekilde limonumu sıktım. Eğer cildiniz çok hassas bir cildiniz yoksa, yani çabuk deforme olan, çabuk kızaran, güneşe çıktığınızda çok çabuk kızaran bir cildiniz yoksa limonu biraz daha arttırabilirsiniz. Çünkü limondaki vitaminler ve limonun birçok amino asit özelliği sayesinde cildimize daha çok faydası olacak. Bu şekilde maskem hazır. Bu maskeyi gözünüzün kenarı, gözünüzün üstü, çok güzel bir şekilde yüzünüzün her yerine sürüyorsunuz. Sürdükten sonra kuruyana kadar bekleyin. Yani en az bir on beş dakika, yirmi dakika beklerseniz daha güzel sonuç alırsınız. Daha sonra arkadaşlar güzel bir şekilde cildinizi yıkayın. Tabii ki de yıkarken sıcak su kesinlikle kullanmayın. Çünkü sıcak su kullanırsanız hem çok daha pis kokacaktır bu maskeniz, mideniz bulanacaktır. Hem de sıcak su ile beraber cildiniz daha çok deforme olacaktır. Bu maskeyi kullandıktan sonra arkadaşlar yüzünüzü kuruladıktan sonra yıkıyorsunuz, kuruladınız. Daha sonra bir herhangi bir marka bal, elinize krem gibi balı döküp yüzünüze sürmenizi istiyorum. Yine göz kenarlarınız dahil ve balı sürdükten sonra da en az cildinizde bal bir on beş dakika on dakika beklesin.
Daha sonra cildinizi yıkadıktan sonra gerçekten e, yani böyle üstündeki katman sanki soyulmuş gibi yeni bir e, cilde sahip olacaksınız. Bu maskede gerçekten ilk kullanımdan itibaren güzel bir etkisi oluyor. Haftada bir kere iki kere kullanabilirsiniz. Yumurtaya karşı cildinizde bir hassasiyet yoksa her gün de kullanabilirsiniz. Bu şekilde doğal maskeleri içerisinde karbonat olmayan ya da e, bazı maddeler olmayan maskeleri gerçekten gün içerisinde istiyorsanız iki üç kere kullanın. Çok bir sorun olmaz. E, ama yumurtaya karşı bir hassasiyetiniz varsa e, kullanmayın. Çünkü bazı ciltlerde çok nadir de olsa e, kaşınma, kızarıklık olabiliyor. E, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen e, maskeyi deneyin. Denedikten sonra yorumlarda görüşlerinizi belirtin. Kanalıma abone olun. Yepyeni e, maskelerle e, tekrar karşınıza geleceğim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.